C H P'de Akşener'in parti içinde yaşadığı sorunları aşmak için bu çıkışları yaptığı düşünülüyor. C H P'liler İyi Parti'nin kendi farkını anlatamadığı bir sıkışmışlık içinde olduğunu belirtiyor ve İyi Parti tarafından ittifakların her ne kadar kapandığı söylense de, o kapıların kapandığı söylense de yerel seçimde olası işbirliğini düşünerek daha fazla hasara yol açmamak için C H P'liler ve başta da Kılıçdaroğlu sessizliğini koruyor deniliyor. Ben de size sormak istiyorum. C H P'de niye bir Akşener sessizliği hakim?
Yani müsaade ederseniz e, bağlamına oturması için, yerli yerine oturması için öncelikle İYİ Parti neden bu hamleleri yapıyor?
Tabii, tabii.
Onu analiz etmek isterim. E, bu analizde de e, lütfen bizi dinleyen, dinleyecek olan İYİ Partili seçmenler ve e, oradaki parti yöneticileri yanlış anlamasın.
Hı hı.
Biz sadece analiz yapıyorum ben. Yanılma payım olabilir. Yani İYİ Parti, yani benzet tasvir yaparsak çorbayı bıçakla kesmeye çalışıyor. Bize de diyor ki çatalla içeceksiniz. Millet İttifakı'nı, ittifak bileşenlerini. Böyle özetleyebiliyorum. Ne oynuyor? C H P'nin içindeki C H P'nin içindeki kırgın seçmene oynuyor bak.
Enteresan.
Ve muhalefetteki C H P'nin yerine oynuyor. Ve burada boşa kürek çektiğini düşünüyorum ben. Bunu yaparken de kendi içinde oluşan küskünler var. Bu küskünlerin sayısı artıyor. Çünkü benim orada çok sayıda arkadaşım var. Görüşüyorum yani.
Hı hı.
Bir de Meral abla, e, Sayın Akşener saklayamadığı bir kin ve nefretle hareket ediyor. İniş çıkışlı bir şey var yani psikolojisi. Yani kahrolun diyor kongrede, Afyon'da fa- farklı bir şey söylüyor. Bir iki programını seyrettim, çok sakin ama ne diyeyim böyle enerjisiz, böyle tek düze bir şey e, var. Bir de e, şunu görüyorum, e, partiyi şahsi etrafına kilitliyor. Şimdi ben İzmir'den örnek vereyim. İzmir'de ben Aytun Çıray Bey'le şey yaparım, bir devlet adamı olarak görürüm onu politika yapmasının ötesinde. E, bir de
Evet. İstifa etmişti o da. Hı hı.
evet bir de Ali Ağa'da Ülkücü hareketten gelip M H P'den ayrılan, orada İYİ Parti ilçe başkanlığı yapan, orada seçimlerde gittim çalışmıştım ben.
Hı hı.
Şimdi merkez sağdan gelen Aytun Bey de bugün İYİ Parti'de yok.
Doğru.
Dün siyasi, İYİ Parti kurulurken siyasi bodyguardlık görevi verilen ülkücüler de orada yok. Kim var? Bugün baktığımız zaman, yani bir tespit olarak söylüyorum bunu. Yanılmışsam beni düzeltsinler. Sermayesi olanlar bugün ön plana çıkmış. Çok açık ve net bunlar. Yani bunları da suçlama olarak söylemiyorum.
Hı hı.
Yani baktığımızda. Şimdi bir de İYİ Parti gerçekten bir vizyon koyamıyor. Seçmeni cezbedemiyor. Belirsizlik içinde ama gündemde kalmak istiyor.